Bugün burada Filyos'tayız. 2025 yılının artık son saatlerindeyiz.
Zonguldak'taki Filyos Doğalgaz İşleme Tesislerinde gazetecilere açıklama yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yeni yılın ilk günlerini ülkenin milli projelerinde çalışanlarla geçirdiğini söyledi. Bayraktar, Karadeniz Sakarya gaz sahasından 2023 itibariyle kendi gazlarını üretmeye başladıklarını ve 2025'te günlük 10 milyon metreküplük üretim kapasitesine ulaşacaklarını açıkladı.
Adeta bir gelenek haline geldi. Yeni yıla biz mutlaka bir ülkemizin çok önemli bir projesinde, milli projelerimizde burada çalışan arkadaşlarımızla birlikte giriyoruz. Bu vesileyle bu sene yine Filyos'tayız.
Bakan Bayraktar, Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu'nun son çalışmalarının yapıldığını ve 2026'da Karadeniz'deki gaz üretim kapasitesinin 8 milyon haneye yetecek kadar arttırılacağını da belirtti.
Filyos'ta şu anda son çalışmaları yapılıyor ve inşallah 2026 yılının, yani şu birkaç saat sonra gireceğimiz 2026 yılının 3. çeyreği itibariyle Karadeniz'de Sakarya sahasında bu üretimi iki katına çıkaracak. Yani 4 milyonu 8 milyon haneye çıkaracak. Onun ihtiyacını karşılayacak kadar gazı inşallah üretmeye başlayacak. Dolayısıyla ve 20 yıl boyunca aynı lokasyonda kalmak suretiyle aynı sahada biz oradan bu gazı inşallah bütün vatandaşlarımıza ulaştırmış olacağız. 2028 yılında Osman Gazi